Evet, Fair Play T V'den hepinize merhabalar. Güneşli bir cuma sabahından on bir Haziran Cuma. Bugün Avrupa Futbol Şampiyonası başlıyor. Ben Rıdvan Demir. Avrupa Futbol Şampiyonası boyunca hem transferleri konuşacağız, hem Euro iki bin yirmiyi konuşacağız. Daha öncesinde söylemiştik. Bu videomuzda Türkiye'yi ele alacağız. İnşallah, e, güzel bir maç olacak akşam. Yine kötü bir girişle videoyu açtık. Sanırım ben bunu yapamayacağım. <laughs> Artık fabrikaya geri mi dönsem diye bazen düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz dün yayınladığımız videoda, yani bir önceki videoda kısa kısa bahsetmiştik konulardan. Bugün Türkiye İtalya maçını biraz daha naçizane derinden ele alacağız. Böyle sanırım dalgaların sesi de geliyordur. Hani güzel bir ambiyansta Euro iki bin yirmiyi konuşacağız. Muhtemel on birleri konuşacağız. Bizim için en ideal skor ya da en ideal durum ne olur onu konuşacağız ki benim bu konuda birazcık sizlere değişik gelebilecek bir fikrim var. Hani onu da, e, sunacağım sizlere. Şöyle güzel yine on dakika on beş dakika tatlı bir video yapacağız. Umarız beğenirsiniz. Dilerseniz ikinci bölüme geçelim. İlk on birlere bakalım. Kim ne var, kim yok, sakat var mı, cezalı var mı? Gayet ortaya güzel sizlerle beraber tatlı video çıkartalım. Hadi ikinci bölüme geçelim. Hadi. Evet, ikinci bölümle karşınızdayız. Ne demiştik bugün? A milli takımımız Euro iki bin yirmiye başlıyor. Ev sahibi İtalya ile açılış maçını oynayacağız. Şimdi A milli takımımızın gruplarda üç maçı var. on bir Haziran saat yirmi ikide, yani bu, bu gece İtalya ile oynayacağız. Ardından on altısında saat on dokuzda Galler'le oynayacağız ki çok tehlikeli bence turnuvada, yani bizim maçımızdan tehlikeli çünkü bizle aynı oyunu oynamaya çalışan bir takım. Şeyi çok fazla sevmiyor toplu oynamayı, bizim gibi aynı. Ardından yirmisinde de İsviçre ile oynayacağız. Şimdi bugün İtalya maçıyla ilgili ben hemen şöyle bir şeyler söyleyeyim. İtalya maçını Hollanda Futbol Federasyonu'ndan Danny McKeely yönetecek. Yardımcıları ise <clears throat> Hazel Stigstra ve Jan de Vries olacak. Maçın dördüncü hakemi Fransa Futbol Federasyonu'ndan Stephen Frappart olacak. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Kendisi iki bin on dokuzdaki bu Avrupa şey, Avrupa Süper Kupası vardı. UEFA Süper Kupası'nın finalini yönetmişti. Chelsea ile Liverpool arasındaki o finali. E, o yüzden Aynı zamanda kendisi bir kadın hakem. Yani onun için çok özel bir akşam olacak. Çünkü yani eğer bir aksilik olmazsa, maç başlarsa tarihe geçecek. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda görev alan ilk kadın hakem olacak. Tabii erkek futbolu için söylüyorum. Yoksa bizim seçim hocamız falan oho kaç kere yani Kadınlar Dünya Kupası'nda falan görev yaptı Avrupa Şampiyonası'nda. O yüzden inşallah bizim Türk hakemlerimiz de buradan e, görebiliriz. Kadınların daha fazla sporun içinde olmasını her zaman destekleyen bir kanal olduk. Sizler de hani bizi eskiden beri takip edenler bilirler. Umarım onun için de güzel bir akşam olur. Hatta ve hatta inşallah turnuvanın yarı finalini veya finalini de yönetebilir. Direkt orta hakem olarak. Şimdi yavaş yavaş İtalya maçına biz geçelim artık. Şimdi ben ilk on birleri söyleyeyim. Kafamdaki ilk on birleri. İtalya'nın ilk on birinde kalede Donnarumma. Defansta Florenzi, Bonucci, Chiellini, Spinazzola. Önlerinde Jorginho, Barella. Onların önünde Locatelli, ileride e, solda Insigne, ortada Immobile, sağda da Berardi. Yani sağda Chiesa da olabilir. Ama ben Berardi'yi kullandım burada. Daha sonrasında bizim e, ilk on birimize bakıldığı zaman kalede Uğurcan, defansta Zeki, Çağlar, Merih, Umut. Buraya çok kısa parantez açayım. Hani akşamki maçta üçlü savunmada oynarsak hiç sürpriz olmaz. Önlerinde Okay, Ozan, Yusuf. İşte dediğim gibi ya da e, Kaan'ı burada kullanabilir. Kaan Ayhan'ı. Biliyorsunuz joker bir oyuncu. Yani aslında gizli bir üçlü <laughs> diyebiliriz. Daha sonrasında ileride Burak, solda Kenan, sağda da Ken, e, solda Hakan, sağda da Kenan Karaman şeklinde bir on birimiz oluşur diye tahmin ediyorum. Şimdi bu on bir İtalya'ya karşı ne yapar? İtalya'nın kadrosuna bakıldığı zaman dediğimiz gibi tam istediğimiz gibi oynuyorlar. Güçlü olabilirler ama sürekli böyle topa hakimler İtalyanlar. E biz de seviyoruz çünkü kontratakları çok iyi yapan bir takımız. Dolayısıyla e, İtalya maçı bizim için e, kazanması zor bir maç değil. Çünkü İtalyanların bir zaafı da geriye dönüşlerde sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Defans hatları hani yaşlı mı tecrübeli mi? Şimdi iki açıdan da bakabiliriz. Hani bizim Burak ve Kenan'ın orada biraz daha hızlı olması, Burak'ın boşalttığı alanlara Kenan'ın girmesiyle beraber bence orada ciddi şanslar yakalayacağız. Ama gerçekten çok tecrübeli bir, özellikle yani Donnarumma çocuk doksan dokuzlu, yani çok genç ama acayip de tecrübesi var. Çok fazla maça çıktı. Yani Donnarumma, Bonucci, Chiellini bize gerçekten akşam sıkıntı yaratabilir. Ama yani bulduğumuzu atmamız lazım. Pozisyonları cömertçe harcama gibi bir lüksümüz asla ve kat'a yok. İtalyanlar bizi nasıl yenebilir? Şimdi Merih'le Çağlar'ı, Merih'i zaten tanıyorlar İtalya'dan. Ee, Çağlar Söyüncü. Oyuncuyu da artık hani tanımayan yok. Premier Lig'de gerçekten çok büyük sükse yaptı ki Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra bence rekor bedelle bir büyük bir takıma transfer yapacaktır. Manchester City ya da Liverpool neden olmasın? Gerçi Liverpool Konate'yi aldı ama Bilmiyorum Çağlar'ı da alırlar mı ama gerçekten Çağlar iyi bir takıma transfer yapacak. Bu iki iki dört. Ee, şimdi biz bu maçı kazanırsak ne olur, kazanmazsak ne olur? Ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Bizim için hani en kötüden en iyi ihtimalleri söyleyeyim. Mağlubiyet, galibiyet, beraberlik. Şimdi bizim için en kötüsü. Çünkü biz şu anda yani sadece Türkiye vatandaşları olarak değil, damarlarında böyle şu kadar da Türk kanı akan herkes yüzde yüz bu maça konsantre olmuş durumda. E biz şimdi biz halk olarak, taraftarlar olarak, millet olarak bunu oyunculara da yansıtıyoruz. Oyuncular da yüzde yüz konsantre olmuş durumda. Şu anda bizim üstümüze peri tozu, yani ne derler onu bilmiyorum. Öyle bir şey var. İtalya'yı rahat yeneriz falan diyoruz. İşte bir Hollanda'yı yendik, ne bileyim e, Norveç'i yendik, hadi o kupa bizim falan demeye başladık. Eğer biz bu maçtan galibiyetle ayrılırsak ayaklarımız iyice yerden kesilir. Galler ve İsviçre karşısında tokatlanırız. Yani gol atamadan da maç bitirebiliriz. Eğer biz bu akşam İtalya karşısında bir beraberlik alırsak kötü bir oyuna beraberlik almış olmayız ve şunu deriz. Evet, biz gerçekten bunu yapabiliriz. Biz gerçekten şampiyon olabiliriz. O yüzden bu inancımız hala devam eder. İkinci maç, Galler maçı dediğim gibi çok tehlikeli. Yani İsviçre ve İtalya tamam bizim istediğimiz gibi oynadık. Çok, tekrar girmeyeceğim oralara ama Galler bizim istediğimiz gibi oynamıyor. Yani ve Gareth Bale ve James gibi de oyuncuları var. Gerçekten çok hızlılar. O yüzden çok sıkıntı yaratabilirler. Şimdi bizim bence bu maçtan beraberlikle ayrılmamız galibiyetle ayrılmaktan çok çok daha iyi. Bana göre. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer galibiyetle ayrılırsak bence bu maçtan alacağımız galibiyet bence mağlubiyetten de kötü. Alacağımız beraberlikse galibiyetten çok çok daha iyi. Yani anladınız mı demek istediğimi? Çünkü biz çok aşırı şekilde konsantre olduk ve bunu da oyunculara çok fazla yansıttık. Hani şu anda yani saat şu anda kaç? on bir. Herkes yani akşamı böyle mermer tokatlayarak geçiriyor. Biz bütün konsantrasyonumuzu buraya verirsek Galler ve İsviçre maçında gerçekten büyük afallarız. Çok ciddi söylüyorum. O yüzden bizim mutlaka mutlaka bu maçtan beraberlikle ayrılmamız lazım. Turnuvadaki selametimiz için. Ben galibiyetin çok da fazla böyle işe yarayacağını düşünmüyorum. Mağlubiyet de zaman zaman işe yarayabilir. Yani İtalya mağlup olduğumuz zaman bile biz şunu diyebiliriz. Hani kötü bir oyunda mağlup olmayacağımız için. Ya tamam İtalya'yı hadi öyle böyle kaybettik ama Galler'le İsviçre'yi yeneriz. Hala bu inancımızı koruruz. Eğer İtalya'yı yenersek bu sefer kesin şampiyon deriz. Biz şampiyonuz deriz, şunu deriz, bunu deriz. İtalya, İsviçre, Galler gelir, çakar geçer.
Çok uzağa gitmemek lazım. Hollanda-Norveç maçlarını kazandık. Sonraki maçta ne olduğunu gördük. Çabuk havaya giriyoruz. Ayaklarımız böyle yerden çabuk kesiliyor. O ağırlığı henüz oluşturamadık. Yani tam olamadık. Olacağız ama büyük ışık var. Yani takım çok çok büyük bir gelecek vaat ediyor. Dolayısıyla ben bu akşam maçtan inşallah iyi oyunla iyi bir beraberlik alırız. Yani hele bir de gollü beraberlik olursa böyle hani iki iki falan İtalya'yı elimizden kaçırdık gibi falan böyle psikolojik üstünlükle ele alırsak bizim için çok çok daha iyi olur. Ama alamazsak bizim için işler tersine dönebilir. Çok kuvvetli bir rüzgar esiyor. Yani bu turnuva için söylüyorum. Ortada gerçekten çok kuvvetli bir rüzgar var. Bu rüzgara yön vermemiz lazım. Eğer en ufak bir hatada o rüzgar bizi uçurur. Ama biz hata yapmazsak o rüzgar rakiplerimizi uçurur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.